Nihal Candan podyumda.
Senle ben birlikteyken kumlara uzansam, dalıp dalıp denizlerden hayaller çıkarsa, derin derin uzun uzun baksam sana, aşkımsın adlı şarkıyı istesem senden, istesem senden. Aşkımsın, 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 oh aşkımsın, aşkımsın, aşkımsın.
Çikolata, limonata, çikolata.
Ay tam senin şarkınmış. <laughs>
Aşkım <laughs> derken ben.
Demediğin kimse var mı?
Yok. <laughs> Galiba yok.
Yok değil mi? Sevdiğin, sevmediğin.
Çiğdem'e bile diyorum.
En çok ona diyorsun galiba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nurella'nın Kızları diye bir dizi başlıyormuş.
Hı.
Yarışma bitmiş. Biz oynayacakmışız. Ben de en küçük kızı canlandırıyorum tabii ki.
Hmm, haylaz olan gel bakalım. Çiğdem.
Ay Allah'ım, konsepte bak. En küçük haylaz kız. Nihal, e, çok güzel olacaksın aslında bu konseptle ve bu kıyafetle. Ama eksik var sanki böyle bakınca. Yani o çorapların yerine, o ayakkabı yerine başka daha sade spor gibi bir ayakkabı. Ee, Sinem'in çorabı gibi, tamam çok yapıldı o çorap, belki bıktırmıştır ama o çorabı giyseydin sanki böyle bir bütünlerdi.
Kış. Ama kış.
Çok böyle alt taraf boş kalmış ama sevimliliğine diyecek bir şey bulamıyorum.
Aşkım. <laughs>
Yani çok sevimli görünüyor gerçekten.
Teşekkür ederim.
Sinem.
Şey, ben o e, tulumu beğendim, şort tulumu ama içinde yarasa kol şeyi beğenemedim. Yani ne alaka?
Ya bir ne alaka derken?
Evet, yani çok buralardan çıkmış, hani beyaz bir basic tişört giyseydin çok şirin olurdu.
Beyaz basic tişörtü denedim, oradan mı gördün?
Yo, görmedim ben.
Ya giydim yani, çok basit duruyordu. Yine var ki yani tulumun içine böyle yarasa kol giyilmez diye bir kural var, benim mi haberim yok?
Ama bu, bunlar biraz kötü durmuş. Yani olmamış ama yani onlar böyle sarktığı için. Bir de boğazın, boğazın da bir tuhaf duruyor. Yani basic tişört daha güzel olurdu ama görmedim içeride. Çorapların, ayakkabını çok beğendim. Sadece onu beğendim. Şapkan çok yakışmış, çantan da. Tamamen güzel olmuş ama o içindeki biraz şey olmuş.
Ben senin aksine böyle standart şeylerden gitme taraftarı değilim.
Anladım.
Ne diyeceğini bilemedi Sinem bir an.
Yani ne diyeyim ki?
Bir sağa döndü, bir sola döndü, deliye döndü.
Yani standart standart gitmek derken neyden bahsediyorsun?
<laughs>
Ha, onu anlamamış.
Yani mesela sen yapıldık şeyler yapıyorsun.
Hı.
Yani üstüne giydiğin tek parça bir şey uzun, burada Çok insan giydi onu ve senden daha iyi kombinlediler. İşte cesaret diyoruz bunun adına.
Tamam Nihal'cim.
Pardon, o şey de o çorap da filenin üstüne, o da çoğu kez yapıldı. Rengi de siyah. Ayakkabılarında yanlıştı zaten bana göre. Anlamadım yani.
Söyledin burada aynı şeyleri ben oradayken zaten.
Yani standart derken dediğin için tekrar açıklamak zorunda kalıyorum.
Yani ben çok standartta geldiğimi düşünmüyorum. Hani ben burada tabii ki siz çoğu şeyi tükettiniz ama hani ben giymediğim şeyleri giyiyorum. Bunu evet giymedim. Ben kendi sezonumda dahi giymedim bunları.
İyisini yapabilirsiniz. Yani o yapıldı, onun daha iyisini yapabilirsin. Hiçbir şey katmamışsın.
Tabii ki yapabiliriz. Sen de daha iyisini yapabilirsin. Hani daha mesela milletle daha böyle hani benimle onunla bununla dalga geçeceğine daha çok tarzına bakabilirsin.
Ee, ama en azından beyaz tişört benim de aklıma geldi yani.
Daha çok çalışabilirsin.
Sıradan olmak istemedim Sinem. Senin aksine.
Neyle dalga geçeceğini anlamadım.
Benimle çok şey yapıyor ya, makara yapıyor, dalga geçiyor ya. Dalga geçeceğine o da şey yapabilir yani.
Yo, bu triplerinize de ölüyorum ya.
Trip atmıyorum ben.
Dalga geçmek değil yani.
Trip sana atmıyorum hiçbir zaman.
Yeri geliyor Ayşegül'le dalga geçerken birlikte gülüyoruz Sinem. Dalga geçmek değil bunun adı.
E tamam işte.
Hani değiştiremeyeceğiniz bir şeylerle ilgili çok ağır şeyler söylemiyorum size. Hani tebessüm edebilirsiniz büyük hassas noktalarınız yoksa.
Yo ağır bir şey söyledin demedim. İşte dalga geçiyor, gülüyorsun. Ben de gülüyor, gülüyorum genelde senin söylediğin şeylere.
Ama yok, bir
O zaman burada
Çünkü gül içerlediğim var evet.
içerlediğinde var yani.
Çok sık yapıyor. Arkada da yapıyor. Gruba bile yazıyor.
ya gelin mevzusuna takıldın sen.
Üstüne üstlük. Ama ne?
Bir şey söyleyeceğim, gelinsin yani. Yanlış bir şey söylemiyorum.
Yo.
<laughs> Bir yarışmada birinci olmuşsun gelin olarak.
Neymiş?
Gelinsin.
Tamam birinci olmadım gelin olarak. Bireysel oldum. Ben gelin olmadım. Yani gelin olmadım ben.
Sen evlenemeden mi birinci oldun?
Olmaya çalıştım. Evet tabii ki bir herkes bireysel yarışıyordu. Ben birinci oldum. Yani.
Yani öyle bir yarışmaya katılırken
Bireysel yarışıyorduk orada.
Ya.
düşünmen gerekirdi yani. Bunu ben gayet söyleyebilirim değil mi Öykü Hanım? Bunda bir hakaret yok bence. Arkada sadece...
Hakaret ediyorsun demiyorum. Dalga geçer gibi her seferinde söylüyorsun ya. Ondan bahsediyorum ben.
Yo, sadece gelinim olur musun Sinem diyorum, gülüyorum. Sen de gülü, dalga geçer gibi algıladığına göre demek ki gülünecek bir şey. Ve senin içerlediğin bir şey.
Gülünecek bir şey değil bence, hayır.
Onun benimle bir ilgisi yok.
Bence gülünecek bir şey değil.
Nesi rahatsız ediyor Sinem?
Gülünecek bir şey diyor. Bence gülünecek bir şey değil.
Tamam, ne- neden rahatsız oluyorsun?
Hiçbir şeyden rahatsız olmuyorum. Dalga geçer gibi her seferinde konuşuyor. Tabii ki gülüyorum ben de, ona çok büyük tepki vermedim bugüne kadar. Ee, arkada da bana takılıyor. Hiçbir zaman sana trip atmadım, küsmedim. Her zaman da konuştum.
Hayır, şunun için soruyorum yani bir hakaret değil, seni küçük düşürecek bir söz değil,
Değil tabii ki, ben hakaret olarak görmüyorum.
Arama
Yani
şaka değil.
motoruna Sinem Umaş yazdığımda direkt o program geliyor yani.
pişman olduğum bir şey de değil. Dönüp baktığımda...
Sen neyin tribindesin ki şu an?
Ya sen o programı zaten sen yoktun. Anladın mı?
<laughs> Evet ben yoktum da hani
O program varken.
Peki şöyle mi diyelim o zaman Nihal'cim lütfen.
neye içerliyorsun?
Ee, Sinem'in daha önce katılmış olduğu yarışmayla ilgili şaka yapma mı diyelim?
E, çok yapıldı artık. Hani ben rahatsız...
Şaka yapma mı diyelim?
Hayır, rahatsız olmadım bugüne kadar.
Bunu mu istiyorsun diye soruyorum.
Rahatsız olmadım bugüne kadar ama üstüne üstüne sürekli sürekli sürekli.
İyi ki olmamışsın Sinem. Kin gütmüşsün bana.
Hayır, ben katıldığım yarışmadan dolayı hiçbir zaman pişmanlık değil ama bana büyük, çok büyük bir tecrübe oldu hayatta.
Yok, onu sormuyorum. Şu anda tamam.
Hani şey olmuyorum, çok üzülmüyorum. <clears throat> Nihal'in söylemesine de içlenmiyorum hiç ama
Ya Ezgi'ye de alabora diyorum,
Peki şaka yapmasın mı
yeter artık yani.
sallanıyoruz diyorum falan.
artık?
Yani yeter, evet,
Alınmıyor.
Şaka yapmasın.
yapmasın artık.
Bak şaka yapmayacak.
Yani çok ta- tadında artık bırakalım.
Tamam, bundan sonra tüm yarışma şakalarımı Ezgi'ye.
Hani eğlendik beraber.
<laughs> Ezgi'ye ve Çiğdem'e.
Eğlendik beraber. O zamanlar o yarışma vardı. Şimdi popüler olan bu yarışma. Benim bana çok büyük bir tecrübe oldu o yarışma. Ben çok şey öğrendim. O zaman senin yaşındaydım.
O zaman niye gelinim olur musun deyince ağla nasıl bir ses tonuyla gülüp sonra burada.
Nihal ben bak. Bir... Aa, hayır.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bak yirmi yaşındaydım. Yani herkes kaldıramaz o şöhreti.
E ben de yirmi yaşındayım.
Belki ben de kaldıramadım ama büyük büyük bir tecrübe oldu bana.
Ve on sene sonra bana işte benim stilim Nihal dediklerinde bozulmayacağım yani.
Ne bozulması? Ben bozulmuyorum sana zaten.
Üzdü. <laughs>
Çiğdem.
Senin ismin de çok güzel. Niye çıkartıyorsun ki?
Hayır, ya o da ondan hoşlanmıyor.
Allah Allah.
Yo hayır, edebi bir ismim var aslında hani.
Çok güzel bence.
Ama
Gül yani. Ne kadar güzel.
yani Nihal, anne babam Nihal derken özellikle burada çıkıp Ayşenur'un Sinem'in Gülnihal demesi bir garibime gider yani.
Bence onu da öyle düşünmemen gerekiyor.
Ben Gülnihal kızı değilim.
Çok da güzel.
Belki yirmi beşimden sonra Gülnihal diyeyim bana diye çıkıp gelebilirim ama şu an kendimi Gülnihal hissetmiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Niho falan dönemindeyim.
Nihoş.
Gülşah.
Tulumun güzel Nihal ama biraz potluklar var. Herhalde oturmaktan olmuş olabilir deri diye. Ee, file çorabın güzel ama ben onun içinde file çorap görmek istemezdim. Yap, yaratmak istediğin şey daha sevimli, şirin olmuşsun ya. Çantan, şapkan. Renkli bir opak çorap yapabilirdin ya da siyah.
Bence file bu kombinde vamp durmuyor.
Ya, o, tabii ki de gö- durmuyor ki giymişsin. Ben renkli sana yakıştırırdım. Hani çılgın, rengarenk opaklar ya da değişik çoraplar giyiyorsun. O file çorabı giydiysen o küçük soket çorap, renkli soketli o ayakkabı asla olmaz. Bence daha kaldıran değişik postalların da var senin ya da spor ayakkabı giyebilirdin. Yani eksik buldum o kadar ama yakışmış. Ben kazağını özellikle çok beğendim.
Nihal bir şey soracağım bak. yirmi saat görüşüyorsunuz günde. Şimdi bu çorabı giydiğinde söylemedi mi arkadaşın olarak? Madem beğenmedi.
Ee, aslında beğendim demişti.
Nihal'e bir şey söyleyemiyorsun.
Neden?
O kafasının dikine gider.
Ha, ben beğendim, karışmayın.
Yo, arada Özden tepiniyor bunu giyme diye.
Yo, söz dinliyor.
Giyme dedim o
Ya Özden'i de
Giymedi.
çorabı.
dinlemiyor.
Hayır, ben bile bir şey dedim de yani hani uyarıyorsunuz da
Öyle olsa Özden'den öğrenirdi.
Kanki giyinme bunu
yapmıyor.
Ya bazen morali
diyor.
Ha,
bozuluyor.
Giyme diyorum.
uyarıyorsunuz o yapmıyor.
Yok ben giyeceğim diyor.
Anladım.
Ayşegül'le bizi dinlemişti ama.
<laughs>
Bize bir özellik.
Fikrini almış, almamış olmayayım diye soruyorum da.
İnanmıştır.
Gülşah beğendiğini söylemişti. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi.
File çorap iyi olmuş dedim. Hani hiç çorapsızken.
Aa olmuş, güzel olmuş dedin.
Tamam moral, file çorap iyi olmuş dedim.
Çorabın da olmuş dedin.
Ay, ama o halindense bu halin daha iyiydi. Ama sana ne dedim?
O halindense bu halin daha iyi demedin ama iyi olmuş dedim.
Tamam sonra ben sana, hayır ben ne dedim? O çorap yerine sanki bordo ya da siyah yeşil gibi bir şey olsa daha iyi olur dedim mi demedim mi?
Bu kombine değil de o dünküne demiştin onu.
Ay buna dedim. Ay şimdi burada otururken o çorabını
Buna demedi.
Peki o, o olsaydı bu olsaydı diyorsun da hani yani yok, ne olacak?
gizle dedim.
Öyle.
Çıkarsaydı.
Yani <laughs> bak demiş.
Ayrıca bir şey sorduğumda da karışmak istemiyorum diyorlar.
Ay ama bakın şöyle bir şey var, geliyorlar. Ama doğrusu da o.
Hiç de yardımcı olmuyorsunuz.
Sonuç bu oluyor. Bence karışmamak lazım en güzeli.
Ayşegül.
Nihal halka oynuyor şu an.
Gel.
Karışıldığı zaman
Evet ya, kötü oluyorsunuz.
Özden
Ben ne yapacağımı karıştırıyorum.
Halka oynuyor şu an.
Ben ancak halkada oynayabilirim.
çok mağdur kaldı değil mi? Bir, bir
Evet
Ama
mağdur göründü.
evet.
gerçekten hani ben mesela Gülşah'ın gerçekten modadan anladığını düşünüyorum.
Beni dinlemiyor.
Sadece Gülşah değil atıyorum. Mesela e, Çiğdem hani güzel giyiniyor bu sezon yükselişte falan. Ya ben olsam hani yardım ederim. Baktığımda söylerim şu şu olmamış diye. Ben Ayşegül'e çok yorum yapıyorum bilmememe rağmen. Ama onlar bana yorum yapmıyor. Çıktığımda dan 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 söylüyorlar, ben böyleyim. Bir tek Özden uyarıyor arada.
Söyle, bak şimdi bir şey merak ediyorum. Senin bu yaptığın nankörlük mü yoksa <laughs> doğruyu mu söylüyorsun bilemedim. Herkes söyledik diyor.
Gerçekten azıcık nankörlük yani.
Ay inanamıyorum ya.
Ayşegül.
Yok hayır sor.
Yok, azıcık nankörlük çünkü ben
Gerçekten.
Hayır senin için söylemedim ki bunu.
Ay, aşkı söylüyorum.
Ayşegül'e ben Ayşegül'e bile söylüyorum dedim.
E, çıkınca dandan söylüyorlar, söylemiyorlar dedi.
Hayır daha yakın olduğum, modadan daha çok anladığını düşündüğüm insanlar Ayşegül. Ben senin modadan çok anladığını düşünmüyorum.
Ha, çok pardon. O zaman ben üstüme alınmıyorum Nihal'cim. Sen anlayan arkadaşlarına sor bir dahakine.
Efendim Çiğdem.
iyi olursa iyi ama kötü olursa sen kötü
Aynen.
Senin yüzünden.
oluyorsun. Yani buradaki herkes için geçerli. Mesela kuaförlerimize soruyoruz, makyözlerimize soruyoruz.
Aman aman karışmayın o zaman. Zaten söz de dinlemiyor.
Ben karışmam diyor herkes. Demek ki ağızları yandı ki e, yani herkes öyle görüyorlar.
Özlem bile diyorsa <laughs> artık yapacak bir şey yok yani. Ayşegül bir yorum alalım bakalım.
Ee, ben tulumunu hani biraz deforme buldum. Ya şapkanı falan çok beğendim ama hani alt kısmı hiç beğenmedim. Ya normal. Öyle güzel bir beğendiğim bir şey yok.
<laughs> Ayak.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sinem senin söylediğin laflardan rahatsız oluyormuş ya. Beşiktaş'ta bir Ihlamur Mahallesi, Ihlamur Caddesi var. Orada bir fotoğrafım var Sinem. Yani kaşlarındaki inceliği görmen gerek yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence sen o fotoğraftan rahatsız ol.
on iki, on iki yıl önce, on iki yıl önce aç bir fotoğraflarına bak nasıldın acaba Ayşegül?
E ben o, ben senin yerinde olsam gider o sokaktaki fotoğrafımı kaldırtırırım yani.
on iki yıl önceden bahsediyoruz. on iki yıl önce bakıyor musun fotoğraflarına?
E tamam, o sokakta
Sen orada vesikalık falan mı çektirdin? Ne yaptın?
Hayır, o zaman ince kaş modaydı.
Nasıl bir on iki yıllık bir hayranlık mı devam ediyor yani sana?
vesikalık çektirmiş Öykü Hanım, vesikalık.
Kimi? Nasıl yani?
Bir, nerede gördün? Vitrinde mi gördün?
Evet.
Nerede gördün?
Ne yaşadılar Sinem
Ihlamur Yolu Caddesi'nde bir
Evet.
Ha,
on iki yıl
vesikalık.
o seni.
falan olacak kadar.
Gayet orada gördüm yani Sinem'in tek kaş sarı saçlı, ay tek kaş diyorum, ince kaş sarı saçlı bir fotoğrafını.
Ee,
E buradaki bu muhabbetten rahatsız olacağına git o fotoğraftan rahatsız ol yani.
Tek kaş.
rahatsız neden olayım canım? Allah Allah. Ne
Aa, her şeyden rahatsız
Bir
alakası var ya?
oluyorsun sen.
saniye, bir saniye. Haberin var mıydı fotoğrafta?
Herhalde fotoğraf çektirmişim onu o zamanlar. Çok eski bir fotoğrafçıysa.
O zaman çok ünlüydü Öykü Hanım.
Ha kendin gittin çektirdin yoksa seni...
Herhalde öyledir, yoksa benim fotoğrafım neden assın?
Hayır arama motoruna yazdığımda Sinem Umaş diye Sinem Umaş'ın inanılmaz değişimi falan diye zaten o fotoğrafında fotoğraf.
Evet. Ya zaten öyle o zaman ben iddia etmiyorum. Bildiğin altmış kilo, incecik kaş, sapsarı saçlarım vardı ama o zaman öyle modaydı yani.
Camını taşlarım o fotoğrafımı oraya koyarlar.
Nerede o yer ya? Ben çok eski bir fotoğrafçı mı?
Ihlamur Sokak'ta. Ne?
Çok eski bir fotoğrafçı mı?
Ne? A
Ayşegül bundan on yıl sonra sana ne derken Fotoğrafını vitrinlerde görürsün.
Burada esnerken bir videom var ki var ya on yıl sonra onu çocuklarına izletirsin artık.
Ben kendimle dalga geçebiliyorum. Farkında mısın? Bir kere de rahatsız
Ben de geçiyorum canım.
Ya benim
olmadım.
Siz sürekli ısrarla dalga geçiyorsunuz.
çocukluk fotoğrafım yansıdı buraya. İçler acısıydı <laughs> yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Anneme babama teşekkür ediyorum beni
Ya ben
Şu
cami
kendimle Öykü Hanım,
an bile.
avlusuna bırak.
benim esnerken bir halim var. Ben de diyorum ki insanlık dışı bir insanın nasıl burada yarıştığının ispatıyım diyorum.
Evet.
Ama Sinem diyor ki rahatsız olmuyorum diyor. Sonra böyle dönüyor.
Ya olmuyorum tamam, haftalar geçti, bir haftadır falan aynı muhabbet.
Trip Özden'e atlayacak falan. Olmuyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Olmuyorum.
O haftalardır aynı muhabbet olunca yeter hani tadında bırakın artık.
Tabii canım. Dert bizim işimiz gücümüz yok Sinem.
Bozulmaya doğru gidiyorum diyorum yani.
Sinem, e, ben elimden geldiğince engel olmaya çalışacağım.
Ay koktu bozulmadı koktu.
Ama sen bu şekilde rahatsız olduğun müddetçe bunun sonu gelmeyecek, haberin olsun.
Hayır ya olmuyorum ki şu ana kadar ama ısrarla
Olmuyor.
Sinem gerçekten iki hafta sen de ben de kalırsak artık bunlara
oradan... Şimdi Nihal, Nihal için...
Bu
güleceksin.
Nihal,
Bunu denedik biz.
gerçekten şey gibi oldu. Benim boyum kısa oldu.
Nihal için bir yorum aldı. Nihal'e yorum yapacak.
Bir süre sonra bağışıklık kazanıyorsun.
Oradan Sinem'in bir fotoğrafı var bilmem ne. Efendim?
Yok seni arkadaş olarak uyarmak istedim.
Çiğdem'le takıl. Seni en iyi o anlar.
Zeka üstüne aşk.
Çiğdem.
Ya bir şey söyle. on yıl önce öyleydim.
Aynı anda konuşmayın, dur. Bir saniye.
Bir şey söyleyeceğim.
Çiğdem, Çiğdem'e bir söz ver. Ne dedin?
Sinem en büyük örneği benim Nihal'e karşı bağışıklığım var.
Bak alıştı. Evet, şimdi söyle Sinem.
Ne kadar aşırı bir kız.
Ya ben şöyle, ben on yıl önce öyleydim, şimdi böyleyim. Şimdi daha genç gözüküyorum. Acaba on yıl sonra nasıl gözükeceksiniz?
Kendi kendine teşhisi koymuş daha genç gözüküyorum diyerek.
Çok merak ediyorum.
Sinem biz de senin gibi formülünü buluruz ama çok da genç göründüğünü söyleyemeyeceğim
Güzelsin canım.
Ne?
yani.
O fotoğrafıma bak, bir de bu şu anki halime bak.
Ya zaten o, ona bakmak istemediğim için seni uyarıyorum git kaldırt diye.
Hangimiz daha genç?
Bütün arkadaşlarımızın anlayacağı dilde lütfen bundan sonra şaka yapılmasını istemiyorum, şu şu sebepten ötürü diye açıklar mısın?
Yok açıklamıyorum, yapabilirler Öykü Hanım.
Neden?
Tamam, alınmak istemiyorum.
Yapabilirler.
Eğer bir daha tepki göz...
Ha, devam edecekler o zaman, öyle mi?
Öykü Hanım malzemesiz kal- kalmasın arkadaşımız.
Etsinler. Bir yerde sizin dediğiniz gibi sıkılıp başka mevzular bulunursa
Buna hazır mısın?
Hoşuna gidiyor, hoşuna gidiyor.
Gücün var mı?
hazırım, evet. Hazırım. Çünkü geçmişimden utanmıyorum yani.
Peki. Hazır mısın Nihal?
Hazırım.
Buyurun.
<laughs>
Nihal Candan ayakkabı yüz seksen lira, çorap on sekiz lira, bir diğer çorap elli lira, çanta yetmiş lira, tulum iki yüz lira, bluz yüz lira, şapka yüz seksen lira.
Nihal nereye gidiyorsun?
Nurella'nın Kızları diye bir dizi yapıyorlarmış. Siz başrol, biz de kızlarınız.
Bak sen.
Ben en küçük kız.
Yok yok. Aman başrolü sana veririm ben. Ben yönetmen olayım orada.
Yo. O da olur. <laughs>
Değil mi? Dizide nesin sen?
Efendim?
Senin kızın. Bir tanesi.
En küçük kız.
En küçük kız.
Nereye gidiyor kızım benim?
Hmm, şeye gitsin. Erkek arkadaşıyla buluşmaya gitsin. Basketçi olsun o da.
Hayaller ve hayatlar değil mi? Ah, bu sizin hayalleriniz. Beni hayal kurmaya itiyor. Ama sizin gibi kuramıyorum.
Çünkü hayallerimizi yaşıyor olabilir misiniz Nurella?
Basket.
<laughs>
Bilmem, belki de dermişim. Evet, file çorap. File mi?
Evet.
Bugün göz iyice gitmiş bende.
De kısa bir şey.
Deri üstündeki.
Aha.
Pek şekersin. Bir tek o çoraplarını bir sevemedim.
Gerçekten. Hmm.
Yani, ha evet, böyle hafif bir renk olsun geçiş orada. Evet. Valla tam yaşının Gülnihal'i olmuşsun.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Gülnihal'i sevmiyor musun?
Yani diyorum ki böyle yirmi altı yirmi yedime kadar Nihal'i kullanayım. Sonra olgunlaşmaya başlayınca Gül Nihal olurum. Musiki Cemiyeti falan. <chuckles>
Ama bir artist ismi Gülnihal yani. Artık soyadına gerek yok.
Değil mi?
Yani Gülnihal şahane.
<chuckles> Sahne adım.
Belli mi olur yani?
<chuckles>
Sahne adı tabii. Ay Nihal beni güldüre... Sen bile beni güldüremedin pek bugün. Hmm.
Mutlu olun.
Ha. Ben bugün çok nazlıyım.
Size naz yapmak da yakışıyor Nurella. <chuckles>
Vallahi beğendim. E, fena değilsin, beğendim. Tam yaşının.
Gerçekten.
O şapkayı ters takı. Ay sen şeylisin. Mimlisin.
Ay evet.
Aa, inan şimdi gördüm.
Her an ayrılabiliriz.
Ah ah yani değil mi?
<chuckles>
Yani bir bilet almak üzeresin.
Allah korusun. Hiç gidesim yok.
Hiç gidesin yok değil mi? E o zaman dersini iyi çalışacaksın. Hiç belli olmaz cuma günü kim gidecek. Belki bu sen de olabilirsin.
Canım arkadaşlarım. <chuckles> İşimi şansa bırakmamam gerek.
Ha? Evet. Bugünü kurtardın Nihal.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Beğendim gerçekten. Bir iyi geldin. Bir enerjik, genç böyle bir hoş geldin.
Ay çok teşekkür ederim. <chuckles>
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk İvana Hanımcığım. <chuckles>
Dizi güzel. Yetenek var mı öncük?
Ne?
Oyunculuk var mı? Yetenek var mı?
Ne diyorsun
Hiç denedin mi?
Yani Gülşah'ın ve Çiğdem'in <chuckles> taklidini yapabiliyorum ama.
Ivana?
Kimin taklit?
Gülşah'ın ve Çiğdem'in yani arada.
E yap o zaman bakayım.
Ya yok.
Neden yok?
<chuckles> Utanırım.
Nasıl yani?
<chuckles>
Yap.
Ay bu başıma gelenler falan diyor ya onları.
Kim? Gülşah mı?
Çiğdem.
A, Çiğdem.
Gülşah da hızlı hızlı konuşuyor ya böyle yemek yerken falan.
Nasıl konuşuyor?
Kreatif düşünce. <laughs>
E söyle, merak ediyorum.
Ya bozuluyor İvana Hanım, bozulmayacaksa.
Ay niye o taklit yaparken kimse bozulmuyor?
Ay ben de yaptım hepinizi.
O taklit yaparken hiçbiriniz bozulmuyorsunuz.
Aşk, aşkım acıktım, yemekhaneye mi gitsek, kantine mi gitsek? Yok yok kreatif düşünce. Ben bugün bunu giyeceğim de beğenmezler mi acaba? Yok yok ya beğenirler. Tamam hadi kantine gidelim. Tamam yok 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 yemekhanede güzel yemek varmış. Tamam aşkım ya.
Ama ben konudan konuya atlıyorum. Sen de yap. Yarım yarım yarım
Atladım zaten.
Atladı, o da atladı.
konuşuyorum.
Yemek dedim, kreatif düşünce dedim.
Kreatif düşünce filan.
Ya kafada bir, bir de yarım saatimiz var ya. Hepsini bir arada daha da beyin yandı.
Gülşah da bugün ne kreatif yani.
Yaktım.
Evet.
Yani tam bir çizgi film bugün.
Evet kız Nihal, dizidesin.
Tam bir üzülesi. Hı hı.
Ee, tatlı görünüyorsun. Tam yaşına uygun. Ben o kısa tulumu sevdim, deri. Yakıştı sana. File çorapta da güzel ama ayakkabını ve çorapını hiç beğenmedim. Böyle bir şapka kullanacaksan o zaman böyle bir deri siyah spor ayakkabı bekliyordum ayağında. Basketbolcu ulan basketbol ayakkabı. Böyle bir şey, e, boylu, evet, aynı öyle.
Boylu.
Ve çanta da sevmedim. O çanta da olmadı. Ama tekrar senin için hakikaten
Ya çok teşekkür ederim.
çok başarılı puan bak.
<laughs> Sağ olun.
yedi.
Sendeki Nihocuğum, sendeki bu özgüveninin kaynağını merak ediyorum.
Ne desem de ne kadar yer yanmasa.
Sen Sinem'in, Sinem'in on yıl önceki görüntülerini eleştirirken birazcık senin geçmişine de gitmek isterim.
Dedim ya Kemal. <laughs> Hayır, gerçekten.
Azıcık. Azıcık rica edeyim.
Ben kendime dalga geçiyorum zaten.
Biraz da biz geçelim.
<laughs>
<laughs>
otuz iki bedenim o zamanlar yine.
Evet. İtalyan otuz iki.
<laughs>
Ha!
Frida.
Ay.
Aa!
Ya.
Ama çok tatlı.
Diyorum ya iyi ki beni cami avlusuna bırakmamışlar.
Ama tarzına bayıldım. Bak yelek, çizgili gömlek muhteşem.
Kaç yaşındasın burada?
Ee, kolej forması. Yoksa ben onları akıl edemezdim.
Kaç yaşındasın burada?
<laughs> Altıncı sınıf, beşinci sınıf.
Ve okul üniforması üstünde, değil mi?
Evet, çok tarz bir çocuk.
Ama
<laughs>
çok tatlı ya. Keşke o zaman tanısaydım
Ay
Çok.
seni.
keşke Nurellam ekranlar önüne o halimle.
Ta, ta, tadından yenmez.
<laughs>
Evet, yüzde ifaden orada.
Evet.
Sadece kilo verdin.
Ay lütfen şunu alın.
Sivilceleri de var. Yağlı bir cilt, sivilceler.
Ay Nurellam, ayrıntıya inmeyin zaten, görüntü yeterince. <laughs> Alt yazılı kendimden.
Ergenlik değil mi?
O zaman ergenliğe erken mi girdim bilmiyorum.
Ergen bile değil.
Dört, dördüncü sınıf mı, beşinci sınıf mı?
Yani
Erkek çocuklarını falan dövüyordum okulda.
E sen de
on yaşında, on bir yaşındaydın yani.
<laughs> Evet.
Demek ki bundan sonra Sinem'le ilgili cümle kurarken bu fotoğrafı hatırla.
Yo, ben zaten kendi kendimi orada bozdum. <laughs>
Bozdun mu? İyi. Sana...
Ay çok tatlı ya, çok tatlı be.
Ay Nurella.
Yanaklar mıncırmalık. Sana gelince. Alalım fotoğrafı, evet.
Lütfen teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Sihirli parmaklar.
Ee, çorabın hariç beğendim.
Gerçekten.
Gerçekten. Yani beğendim derken ölmedim hemen bir şey sanma yani.
Bir şey sanma.
Hemen hevesi kursağında bırakılan kız.
<laughs> Çok olay yaratmadın yani. Sanma bir şey.
Seni,
Ama o
Öyle işte.
senin de bu efsane lafların var ya.
<laughs> o renk katmaya çalıştığın çoraplar soldurdu, rengimi soldurdu benim. Kötü değilsin. Evet, yaşına göre giyindiğin zaman daha çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.